Selam dostlar, merhabalar. Nasılsınız efendim? İyisinizdir inşallah.
İyi misiniz?
<laughs> Ayloş Hatun farkında değil. Ya, kayıt yaptığımı söylemedim. Çünkü kayıt yapmayacaktım. Çıktık denize bir şöyle dolaşalım diye.
Evet.
Öyle değil mi? Dolaşalım diye çıktık. Sonra bakın size şöyle manzarayı göstereyim. Allah aşkına bakın ne, nasıl güzel bir yere geldik. Şöyle göstereyim. Tabii ki yine her zamanki gibi koyun en güzel yerini küçük tekneler alıyor. Orada da yelkenci arkadaşlar var. Şöyle manzarayı gösteriyorum arkadaşlar. Koltukların üstünden hopluyoruz. Evet Ayloş Hatun, ne yapıyorsun sen bakalım?
Akşam yemeğimizi hazırlıyorum.
Akşam yemeği.
Evet.
Normalde öyle bir niyetimiz yoktu değil mi?
Evet, evet, evet.
Bir dolaşıp geri gelecektik arkadaşlar. Biliyorsunuz teknemiz yeni. Sizlere tanıttık. Bir iki video gönderdik. Çok baskı vardı. Görmüş oldu. Çok da beğeni sağladı değil mi?
Hı hı.
Ee, teknemiz.
Çok çok herkes beğendi.
Biz de çok beğendik. Ne düşünüyorsun teknemiz hakkında?
Çok güvenli. Yani ben bu kadarını beklemiyordum. Ya, gelirken bu tarafa Bordo'dan dalga geliyordu ve böyle sanki perde hafif uçar durur ya.
Evet değil mi? Sancaktan direkt yandan aldık. Vapur gibi gidiyor değil mi?
Evet, vapur gibi gidiyor. Hiç yani bilmiyorum.
Mutlusun yani değil mi? Önemli olan o. Biliyorsun.
Çok güvenli, çok güvenli.
E, happy wife, happy life yani. Kadın mutsuzsa biz de mutsuz. Sen ne yapıyorsun şimdi aşkım?
Şimdi pilav yapıyorum.
Pilav yapıyor. Nohutlu pilav. Yanına ne yiyeceğiz?
Evet, sonra bak bakla yiyeceğiz. Baklamamız da doğrandı, hazır.
Evet, bakla şu anda hazırladı.
Evet.
Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Ben de yardımcı olmak için yanında beyazlayan içecek içiyorum.
Psikolojik <laughs> destek.
Dediğim gibi normalde böyle bir planımız yoktu. Çekim yapma planımız da yoktu. Şöyle bir dolaşıp geri dönelim dedik ama sonra dedik ki ya bugün de cumartesi günlerden e, çok müzik ses olacak orada barlarda falan.
Açılınca.
E, teknemizde niye kalmayalım dedik. Şu anda kısa kolluyuz ama yavaş yavaş ısırmaya başladı değil mi Aylin?
Evet, evet. Bu taraf iyi gerçi.
Ya evet.
O taraf tabii açık olduğu için.
Evet.
Havamız güzel.
Havamız güzel.
Daha da güzel olacak.
Daha da güzel olacak geceleyin. Alarga'da kalacağız arkadaşlar. Ben biliyorsunuz kıştan kara bağlanmayı tercih ediyorum. Ee, ama şimdi akşamüstü oldu. Suya girmeyeyim dedim. Alarga'da kalalım bakalım. Ee, biraz tedirgin oluyorum ben Alarga'da ama bayağı zincir attık değil mi Ayloş?
Çok attık, çok vallahi.
Bayağı zincir attık.
otuz beş kırk metre atmışızdır yani.
Tornistan'da e, bir baktım, kontrol ettim. E, bosa kancamızı da taktık. E, gayet rahatız yani şu anda.
Rahat, güvendeyiz.
Evet yani planlı bir şey değildi bu ama çok özledik. Denizde kalmayı da çok özledik. Teknede kalmayı. Biliyorsunuz eski teknemizi sattık. Bizde emanet durduğu için o denize çıkmadık. Ee, O yüzden çok özledik denizde kalmayı. Bakalım neler yaşayacağız. Bugün kalacağız. Yarın pazar günü de kalabiliriz belki. Çünkü pazartesi bir Mayıs tatili var. Bilmiyoruz yani arkadaşlar. Plan yok. Her zamanki gibi plan yok ama şunu biliyorum ki harika bir yerdeyiz. Çok güzeliz.
Evet.
Vallahi çok güzeliz. Keyifler tıkırında. Ee, amin amin.
Allah herkese nasip etsin inşallah. İnşallah.
Güzel bakan herkese çok çok daha iyilerini nasip etsin inşallah. Karı koca uzun zamandır da baş başa kalamıyoruz. Eşimiz, dostumuz, arkadaşlarım sağ olsunlar. Her zaman kalabalığız ama yalnız kalmaya da ihtiyaç duyuyoruz biz arada.
Evet.
Bunu dostlarımız da çok iyi biliyor. Ee, bugün de öyle bir gün olacak inşallah.
Evet, kesinlikle.
Fırsat buldukça, içimizden geldikçe size de aktarmaya çalışacağız. Ee, şimdi yemeklerimiz hazır. Yalnız şunu göstermek istedim size. Görüyorsunuz arka taraf açık, kıç brandamız. Bu şekilde. Webasto'nun menfezden hava sesini duyuyorsunuz sadece. Ben bunun ismini söyleyemiyorum ya.
Eber şekerli.
Eberspacher diyorum yani de ö değil yani. Başka okunuyor. Alman malı. D iki modeli bu. Gerçekten çok iyi. Kıç taraf açık. Ee, ben de birazdan üstümü çıkartacağım. Çünkü bakın Aylin Hanım'a bakın. Gördüğünüz gibi <laughs> saat sekiz buçuk.
Saat sekiz buçuk.
Gün batıyor. Yukarıdan böyle aydınlık gibi görünüyor orası. Ama normalde karardı hava. Ee, çiğ falan yağmaya başladı. Ama gerçekten bakın acayip bir etkili bir şeymiş bu ya. Şuradan menfezi var. Ee, dönüyor bu. Hiç motor kasasına vurmuyor. İstediğiniz yöne yönlendirebiliyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani bakın. Şimdi ben de çıkarttım üstümü, artık dayanamadım.
Ya açık arkası bir de.
Arka açık bir de yani. Akşam olmasına rağmen çok keyifler yerinde arkadaşlar.
Tamam. Evet. Çok
Doğru bir karar vermişiz.
İyi ki kaldık. İyi ki geldik.
<laughs> Duyuyor musun? Bak, İyi ki geldik, iyi ki kaldık diyor. Çok özlemiş Ayloş da. Haklı, ben de özledim valla.
Çok mutluyum.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Çok mutluyum. Çok.
Aşırı mutlusun değil mi? Evet, ben de öyle karıcığım.
Denizde olmayı çok seviyorum.
Evet, Allah'a çok şükür. Yani yeniden kavuştuk.
Evet.
Ee, zor tabii bu.
Sezonu açtık.
Bir de imalat süreci falan zor yani. Tekne satmak da zor, ayrılmak zor. Yenisini işte e, istediğin gibi dizayn ettirmek, sonuçta bir hayal kuruyoruz.
Her şey zor. Evet. Evet.
E, karşı taraftan da aynı hayali kurmasını bekliyoruz.
Zor, zor. Evet. Ama hayallerimiz gerçek oldu.
Ama gerçek oldu. Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Çok, çok mutluyum.
Evet. Mutluluk da inşallah. Aşkım benim, sen mutlu.
Ha, Allah herkese nasip etsin. Herkese.
Amin, amin. Güzel bakan her göze arkadaşlar. Allah çok daha iyisini versin inşallah.
Şimdi camları açık bırakıyoruz. Hakan dışarıya çıktı. Havuzluktan camı açıyor.
Perdeleri, perdeleri açıyorum.
Perdeleri açıyor. Evet, evet. Pardon, yanlış söyledim. <laughs> Uzun zamandır denizde kal.
Neden açıyorum Ayloş?
Güvenlik açısından çünkü dışarıyı görmemiz lazım. Karanlıkta kalacağımız için koyda. Bu çok önemli.
E, demir tarayacak bir hava yok ama sonuçta e, biz bunu prensip edindik değil mi?
Evet.
Ne zaman nerede olsa tabii yani çevremizi görmemiz lazım, kertezlerimizi.
Tabii tabii her yerde yapıyoruz biz bunu zaten. Evet, evet.
Bu arada dışarısı buz gibiymiş. Hakikaten webasto on numaraymış.
<laughs> Süper.
Kıymetini şimdi anladım yani.
Evet, biz hala kısa kolluyuz.
Şu orta... Evet evet.
<laughs>
Şu orta şey olsun. Açık kalsın.
Olur.
İdare eder böyle. Şey yapıyorum, bunu ısıtıyorum.
Şöyle açık bırakıyoruz olan camlarımızı. Zaten ön taraftan da dışarıyı görme şansımız var. Ama her açıdan görmek güvenlik açısından çok önemli.
Aynen öyle aşkım. Soframız böyle. Çok şükür. Bakın hava iyice karanlığını gösterdi. Camlarımız açık.
Evet.
Şurayı bıraktık çünkü çok sıcak. Ben bu Webasto'nun ayarını da bilmiyorum. Açtık öyle. E, fanı çok üflüyor. Onun sesi geliyordur size. Kısmak istiyorum aslında. O yüzden orayı açtım. Evet, soframızda neler var? Hepsini Aylin Hanım yaptı. Benim hiçbir katkım yok. Sağ olsun karıcığım. Ne var Aylin? Bu döner mi? Dünden kalan döner var.
Hı. Evet.
Biraz dün döner yapmıştık. Pilav var, bakla, yoğurt ve salata.
Hı hı.
Ellerine sağlık karıcığım. Ağzım sulandı vallahi konuşurken.
Afiyet olsun.
Bir yandan da şey yapıyoruz. Ee, bir video açalım dedik. Akşam yemeğinde yine denizci dostlarımızın bir şeylerini izleriz değil mi Ayluş?
Hı hı. Aynen.
Böyle arkadaşlar. Yani hayat aslında bu kadar e, basit, bu kadar küçücük alanda e, çok kolay.
Kolay.
Biz bence karada biraz konfor alanlarımızı çok abartıyoruz. Öyle mi Aylin'ciğim?
Aynen. Evet, terk etmek istemiyoruz.
Evet.
Garanti işi seviyoruz.
Burada, burada,
Ama hayatta da riske girmeden bir şey öğrenilmiyor.
evet. Peki burada daha mutlu değil misin yani? Küçücük alanda.
Acayip mutluyum.
Ben de öyleyim arkadaşlar.
Çok ihtiyacım varmış böyle bir şeye.
Evet. O zaman dostlarımızın sağlığına diyelim karıcığım.
Evet. Dostlarımızın sağlığına.
Sağlığınıza arkadaşlar. Bayağı özlemişiz değil mi Ayloş?
Çok.
Bayağı özlemişiz arkadaşlar. Bugün hat- hatta arkadaşlarımız geldi değil mi?
Muazzam ya.
Marina'da ee, dostlarımız geldi.
Evet.
Davet ettiler ama geldik buraya, Aylin dedi ben bir yere gitmem <laughs> dedi. O kadar özlemişiz yani.
Bir de gündüzden de misafirler vardı. Bir ara çıkamayacağız zannettim. Korktum açıkçası.
Evet, takipçilerimiz geldi bayağı bir.
<laughs> Hani gelsinler sağ olsunlar. Hiç şeyimiz yok.
İşte denk geliyor bazen, üst üste oluyor.
Ama yani bu cumartesiyi kesinlikle denizde geçirmeye beynimi şartlandırmıştım. Çok şükür oldu.
Beni de kandırdın. Bir gezelim dedin, ondan sonra buraya demir attırdın yani.
Evet evet öyle. Bu işler öyle oluyor.
Evet. on iki oldu değil mi? Saat on iki oldu. Kısa kolluyuz. Dışarısı bayağı hava bayağı serinledi ama bu arada kendi videomu izliyorum şu anda. Sevgili Özkan ve Özlem'in dünya turuna uğurladığımız arkadaşlarımızın videosunu izliyordum. Peşinden benim fuar videosunu önerdi. Bakın onu da izleyin arkadaşlar.
Fuarda on bin kişi geldi. Ee, takipçilerimiz geldi. Çok ziyaretçimiz oldu. Onu da izleyin. Neyse. Ne diyordum ben? Ee, bakın saat on iki. Biraz bu şeyin e, sıcak havanın çıkış sesini <laughs> duyuyorsunuz. Onun ben fan ayarını falan bilmiyorum. Daha bakmadım. Ama halledeceğiz. Gördüğünüz gibi ama brandanın içinde üşümüyor musun diyorlar ya. Bakın tişörtle gerçekten on numarayız. Bak bu arada da bak kendi videom o önerdi.
İkinci satış da oldu.
Direkt girdi yayına.
Ee, beyefendi kendisi görünmek istemiyor kamerada. O yüzden böyle bir çekim yapıyoruz.
Ya arkadaşlar hakikaten ee, çok memnunuz.
Bugün aslında e, V I P gündü. Altı açık değil diye biliyorum. Buna rağmen çok güzel başladı rota için.
Bizim için de bu teknemize ilk tecrübe oldu. Kışın koylarda kalamıyorduk tabii ki Webastomuz olmadığı için. Bu webasto zaten şey gibi, sana yağı gibi yani. Margarin yerine sana yağı deniyor ya, onun gibi düşünün. Webasto bir marka aslında. Aynı tip ısıtıcılar bunlar ve bu Webasto'dan e, biraz daha kaliteli, fiyatı da biraz daha yüksek, performansı da daha yüksek. E, daha az sorun çıkartan bir şey. Ben bunu kesinlikle güvenle öneriyorum. Birçok denizci arkadaşım, yelkenci arkadaşımız, abilerimiz, kardeşlerimiz onlar da kullanıyor. Aynı fikirdeler. Gördüğünüz gibi işte bakın kış günü. Ya kış dedim, tam Nisan'dayız ama akşam e, bu havada insanlar dışarıda montla geziyor şu anda. Bir de biz denizdeyiz. Bayağı bir serin ama biz vallahi kaçıyorum önünden boyuna, bu köşeye doğru verdirttim. Kaçıyorum sürekli. Bizim netacı arkadaşlar da burada. Bak Kemal'leri de bak burada.
İmalatçısı Kemal Deri ile birlikteyiz. Tanıyorsunuz zaten arkadaşımızı.
Çekmişiz onları da e, fuarda.
Yüzlerce insanı değil mi? E, denizci yaptı.
Böyle arkadaşlar keyifler yerinde yani. Rotalar, netalar, nautalar, işte kayıklar, ne isterseniz hepsi keyifli. Ee, ama ihtiyacınıza göre donatmak lazım. Ne istiyorsanız yani balığa çıkacaksanız ona göre bir tekne. Ee, kalacaksanız ona göre bir tekne. Ne kadar kalacağınıza bağlı işte su deposu bilmem ne, bu ısıtıcısı, bir sürü şey ona göre yani. Siz kendiniz ihtiyaçlarınıza ve vaktinize göre ayarlayacaksınız. Hatta bizi arayanlara da ben yaşam koşullarına göre ona göre önerilerde bulunuyorum. Boşu boşuna da yani kullanmayacağın şeylere, ekipmanlara para vermenin anlamı yok. Ama ihtiyacın varsa öyle bir ekipmana, onu kullanmıyorsan o da hata yani. Niye konforundan ödün veresin? Ne diyoruz hep? İmkanlar ölçüsünde olmak kaydıyla öncelikle güvenlik satın alıyoruz. Paramız varsa daha konfor satın alıyoruz. Bu kadar basit. Başka bir formül yok yani. En büyük formül bu. Yoksa parayı bir yere gömecek halimiz yok. Biz de para olduğu için de söylemiyorum. Ee, biz devlet memuru insanlardık işte. Ben de emekli oldum şimdi. Ee, yani parayla alakalı bir durum değil bu yani. Ama ihtiyacımıza göre donatmaya çalıştık. Size de öyle tavsiye ediyorum.
Durum pek iç açıcı görünmüyor arkadaşlar. Ya harika bir yerde uyandık.
Morning.
Ne yapıyorsun? Kocana çay mı yapıyorsun? Ben denize düştüm. Yunan adalarına gider miyiz?
Gideriz tabii canım, ne olacak? Şurası, şurası işte. Akşam ışıklarını görüyorduk. <laughs>
Oraya kıçtan kara yapmayı planlıyoruz. Benim bir hedefim vardı son on yıldır. Ben şimdi deniz ayakkabılarımı hazırladım. Halatımızı hazırladık. Aküleri boşaltırsınız yani.
Sezonu açmış gibi bir halim var.
Açtım ya zaten geçen haftada. Karıcığım istiyorsan bugün de kalırız ya. Yarın da yarın da tatil.
Çok güzel ya. Ben bayıldım. Gerçekten bayıldım.
Bak bayılmış, bak bak karıma bak ya.
Buradan gitmek istemiyorum. <laughs>
İşte arkadaşlar hayatın sırrı bu, mutluluğun sırrı bu. Karı koca mutluysan bitti. İlla tekne deniz demiyorum. Ne yaparsanız yapın, karı koca mutlu olacağınız şeyler yapın. Bundan daha değerli bir şey yok.
Evet, evet.